Değerli takipçilerim, bugün e, özel bir e, konuya yer vermek istiyorum. Güncel bir konu. E, mutlaka sizi de ilgilendiriyor. Yani e, biliyorsunuz ki ben normal paylaşımlarımda öncelikle mesleki e, paylaşımlarda bulunmayı tercih ediyorum. E, daha sonra e, artan zamanlarda yani e, gündelik hayatta kullanabileceğimiz tecrübeleri aktarmaya çalışıyoruz. E, ancak e, son günlerde sizin de dikkatinizi mutlaka çekmiştir. Bu o, araçlarda e, kullanılan e, özellikle e, gündüz gibi aydınlık, gece ama gündüz gibi aydınlık yollarda kullanılan bu xenon farları ve bu xenon farlarının özellikle uzun e, olanlarının e, kullanılması büyük rahatsızlık yaratıyor. Aslında ben bunu inceledim. Siz de mutlaka incelemişsinizdir. Bu gözlerde problem de yaratıyor arkadaşlar uzun zaman içerisinde. Bunu, bu, bunu bir an önce yetkililerden ricamız iptal edilmesi.